Kim o? Altı saatin sırrını Vanş'a söyleyeyim mi? Kimsin?
Sakin ol Riddhima, sakin ol. Rahatla. Yüzünü temizleyeyim.
Yüzüm yanıyor.
Holi biteli günler oldu Riddhima. Hala bunlarla mı oynuyorsun?
Hayır. Başka biri oynuyordu. Yürürken ayağım takıldı, düştüm ben de. Sanırım biri bilerek oyun oynamak istiyor Vansh.
Kim seninle bile isteye oyun oynamak istiyor Riddhima? Bunu sadece deli aşıklar yapabilir. İyisin değil mi?
Teşekkür ederim.
Riddhima, sana olan aşkım sadaka değil ki teşekkürüne ihtiyaç duyayım. Ben sadece sana verdiğim sözü tutuyorum. Çünkü sana en ufak bir şey olmasına izin vermeyeceğime dair sana bir söz verdim Riddhima. Eğer kendin acıya teslim olmak istiyorsan ben ne yapabilirim Riddhima? Kendine dikkat et.
Kimsin? Cevap ver, yoksa ateş ederim. Çık ortaya!
Aryan benim, benim İşani. Silahı indir hadi. Silahı indir dedim sana.
Hırsız gibi perdenin arkasına saklanarak ne yapıyorsun orada sen? Ateş etseydim ne olacaktı?
Hırsız gibi saklandığım falan yok. Ben bir şey, bir şey arıyordum.
Benim odamda mı? Gerçekten mi? Ne arıyordun?
Sen söyle. Ne oluyor Aryan? Nereden geliyorsun? Cesedi görünce neden bu kadar üzüldün?
Şşş, sessiz ol. Sessiz konuş. Sessiz ol. Bu saçmalığı da bırak. Niye odamdan çıkmıyorsun? Bu çok iyi olurdu.
Sakın benimle bu şekilde konuşma. Hem sen niye bu kadar gerginsin ha? Söyle. Onu niye öldürdün?
İşani, ciddi misin? Ben mi öldürdüm onu?
Elbette.
Sen kafayı sıyırdın İşani. Ayrıca niye orada Angre'ye engel oldun? Cesetten kurtulacaktık ve Vansh abim de otopsi falan istemeyecekti.
Sakın Angre ile benim arama girmeye çalışma. Vansh abimin işlerini yeterince yaptı. Hem bu arada eğer Kiara'yı öldüren kişi sen değilsen neden otopsi fikri seni çok geriyor ha?
Aman tanrım. Şu haline bak. Son günlerde seninle konuşabilmek çok zor. Sana ne oldu böyle? He? Hayırlı bir eş olasın mı geldi birden?
Bak.
Benim Angrem, canım kocam, neyin var senin? Ve Kiara'nın ölümü seni niye ilgilendiriyor? He? Söyle.
Yani sen öldürdün. Acaba buradan çıkıp Vansh abime gitsem ve cinayet gecesi olanları anlatsam mı?
Sakın beni tehdit etme. Beni küçümseme. İşani, beni dinle. Sen bana güven. Beni suçlamayı da bırak. Ve lütfen benden şüphe duymayı da bırak. Sana son kez söylüyorum. Kiara'yı öldüren kişi ben değilim. Tamam mı?
Vansh, Vansh lütfen kurtar beni. Hayatım tehlikede. Lütfen ne yapıp edip beni kurtar Vansh, lütfen.
Bu sesin Kiara'ya ait olduğunu anlamışsınızdır. Ölmeden birkaç dakika önce bana telefon etti. Telefonumdaki tüm konuşmalar kaydediliyor. Hayatı için bana yalvarıyordu. Arayan cevabını almışsındır umarım. Neden otopsi yaptıracağımın ve ne yapacağımın cevabı bu işte.
Patron, Doktor Agarwal otopsi için geldi.
Otopsiyi yapacak doktor da geldi. Angre.
Buyurun.
İnsanlar yalan söyleyebilir ama cesetler yalan söylemez. Ve gerçek er ya da geç ortaya çıkacak.
Kurban fıstık ezmesi ve süt yüzünden ölmüş. Tıp terimleriyle anafilaksiden dolayı. Kendi yemiş de olabilir, başkası zorlamış da olabilir. Net olarak biri mi zorladı yoksa kendi mi yedi bunu söylemek gerçekten zor. Rapor buna karar veremez. Ama zorlanmış olduğu daha olası. Çünkü kıyafetlerinde ve üstünde fıstık ezmesi buldum. Mücadele izleri de vardı.
O zaman bu da şunu gösteriyor. Yüksekten düştüğü için ölmemiş.
Cesedin bulunduğu yere göz attım. Herhangi bir kan izi yoktu. Bu da şunu gösteriyor. Düşmeden önce ölmüş zaten. Çünkü ölüm sonrasında kan pıhtılaşmaya başlar. Rapor da burada.
Peki tahmini ölüm saati ne zaman?
Yaklaşık akşam saat dokuz ile on arasında ölmüş gibi duruyor. Raporda yazıyor.
Ne? Bu nasıl olabilir, emin misiniz?
Kesinlikle eminim.
Sağ ol doktor. Hangre.
Ben size eşlik edeyim.
Saat dokuzla on arasında nasıl ölebilir? Beni aradığı saat on birdi zaten. İmkansız.
Ne yapıyorsun Riddhima?
Ben de bakacağım.
Raporu bana ver.
Şu an veremem. Vansh, ver şunu.
Bilince ne yapacaksın?
Sana söylemiştim. Kiara'yı kimin öldürdüğünü bulacağım. Yapacağım şey bu.
Riddhima, beni dinle. Bu problemin başlamasının sebebi bana ormandaki altı saatin sırrını söylememendi. Bunu unutma. Söyleseydin Kiara ölmeyebilirdi. Ama yok. Şu anda yarattığın kargaşadan uzak durman gerekiyor.
Kabul ediyorum. Bu kargaşayı yaratan bendim. Temizleyecek kişi de benim. Vansh. Ne yapıyorsun Vansh?
Hayır.
Bu evde bir kız öldü. Ama sen sanki hiçbir şey yaşanmamış gibi rahatsın Vansh.
Neden rahat olmayayım? Sonuçta işin içinde yokum. Neyse. Kimin öldürdüğünü ben bulacağım. Senin kendini tehlikeye atmana gerek yok.
Seninle birlikte olmak beni riske bağımlı yaptı.
Anlaşılan inatçı da yapmış.
Bu senin için de geçerli. Ne buldun?
Bilgi paylaşılmaz elde edilir.
Ben de öyle düşünüyorum.
Riddhima, daha sana nasıl anlatayım bunu? Hala anlamıyor musun? Sana daha önce de söyledim bundan uzak dur diye.
Ben de öyle yapıyorum. Yapacağım her şeyi ellerimle yapacağım. Olur mu?
Bana söylemen gerekenleri söylemiyorsun. Sıkıcı şakalar yapıyorsun. O altı saatte ormanda ne oldu söyle Riddhima.
O gün ormanda olanlarla bunun ilgisi yok Vansh. Ama evden birinin bu ölümle bir ilgisinin olduğu ortada ve ben onu bulacağım. İstersen bana katılabilirsin.
Öyle mi? Harika bir teklif ama çok üzgünüm. Ben yalnız çalışırım.
Gerçekten mi? Sana karşı kanıt bulacağımdan mı korkuyorsun yoksa?
Öyle olsa mutlaka bulurdun zaten. Küçük bir tavsiye, Sherlock Holmes. Benden şüphelenme. Yoksa bu davayı çözemeyeceksin.
Benim ne yapacağımı zaman gösterecek.
<clears throat> Merhaba. Burada ne işin var? Aa, eminim bu evde benim bilmediğim ama senin bildiğin birçok yol vardır, değil mi? Ha? Yoksa beni yanıltmak için mi koridora gidiyorsun? Ciddi misin?
Evet. Fıstık ezmesi ve süt.
Peki.
Biri Kiara'ya zorla yedirmiş. Sonra da aşağı atmış.
Emin misin? Öyle olduğuna emin misin?
Kesinlikle Sherlock. Kendi teorini de anlat. Neden olmasın?
Hayır.
Neden?
Çünkü sen kendi kanıtını ara, ben kendiminkini. <gasps> Vansh! Ne yapıyorsun? Kanıtımı zorla mı alacaksın?
Hmm.
Bırak beni!
Sakin ol. Benim de elimde kanıt var.
Ne?
Bu.
Bu ne? Elma mı?
Evet. Elma. Nerede bulduğumu biliyor musun?
Nerede?
Buzdolabında.
Buzdolabında.
Evet Riddhima. Buraya gelmeden önce gizemli bir yol buldum. Buzdolabına giden. Yani mutfağa. Dolabı açtım, sonra bu elmayı aldım. Niye biliyor musun?
Hayır. Kim için?
Senin için. Çünkü Sherlock araştırmayı bırakacak gibi değilsin. Seni durdurmayacağım. Doğru olduğunu düşündüğün ne varsa yap. Ama unutma, sen hamilesin Riddhima. Kendinle birlikte bebeğe de dikkat etmelisin. Onun da iyi olduğuna emin olmalısın. Şimdi bana öyle bakma. Ye hadi.
Sağ ol. Yiyeceğim. Gidebilir miyim? Senin yolundan. Teşekkür ederim.
Kül terastan düşmüş. Acaba yanan neydi?
Meşale. Terasa meşale getirilmiş.
Meşale mi? O zaman katil Kiara'nın bedenini yakmak istiyordu.
Bu mümkün. Şu da çok olası. Katilin planı başarısız oldu ve fıstık ezmesiyle beraber sütü yani zehri verdi. Sonra da attı.
Meşale nerede peki?
Yakında bulacağız. Evde bir yerde olduğu belli. Acaba beni dinliyor muydu? Nerede bu meşale?
Ah tanrım, bu kadın da burada. Kesin günüm çok kötü geçecek. Ama Riddhima Arya'nın odasına girdi.
Merhaba. Nasılsın?
Kiara'nın şekeri. Umarım Aryan işin içinde değildir.
Olamaz. Aryan.
İşani?
Ne oldu? Neden onu taşıyorsun?
Ee, e, e, hiç, ne oldu? Söyle.
Tanrım.
Hadi sen kendi işine bak.
Aa, aa, Aryan, o, o, o öldü mü?
Aryan, ha sen, sen ne yaptın böyle?
Ya, e, sanırım öyle.
Ah Tanrım, olamaz Aryan, neler oluyor? Ah, aman Tanrım.
Şani, sus! Sessiz ol, sus, sus. Şşş.
Oh, olamaz.
Şani, onu öldüren kişi ben değilim, tamam mı? Lütfen bunu anla artık. Şani, beni dinle şimdi. Odamın önünde Kiara'yı ölü halde buldum, tamam mı? Bunu kim yaptı bilmiyorum ama sanırım biri bana tuzak kuruyor.
Ah Tanrım, onu görmeye hiç gelmemeliydim. Beni karıştırma sakın, hayır.
Şani, Şani, bana yardım et. Beni böyle bırakma.
Ama...
Hadi lütfen. Lütfen.
Ah, olamaz. Ah,
Tut, bana yardım et. Yukarıya götürelim.
tamam, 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 tamam Aryan.
Tamam mı?
Ama ne yaptığını gerçekten hiç anlamıyorum.
Sadece yardım et.
Aklında bir plan falan mı var? Ne yapacağız şimdi? Tanrım, sana hiç yardım etmemeliydim. Şimdi ben de dahil oldum buna. Yakalanırsam ne yapacağım? İşte bittim o zaman, tamam mı? Bak.
Biraz susar mısın? Sorun yok, tamam mı? Sadece bana yardım et.
Ne yapacağız Aryan? Ah Tanrım, keşke sana yardım etmeseydim. Ya seninle birlikte yakalanırsam ne olacak? Beni de köşeye sıkıştırdın Aryan Tanrım. Ha ben...
Şani, sakin ol artık. Lütfen sakin ol. Tut hadi. Şunu tut.
Neden?
Aşağı atacağız.
Ne? Buraya bunun için mi getirdik? Sen aklını mı kaçırdın Aryan? Ne yapacağımıza dair bir planın var mı dedim.
Tut. Hadi gidelim.
Kiara'nın şekeri Aryan'ın odasındaymış. Ya Aryan bana yalan söylediyse? Onu Aryan öldürmüş olmalı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.